Merhaba arkadaşlar. Bakalım kapaktaki harften kitabı bilebilecek miyim? Uf.
Bu arada hepsi yok.
Sahte Krallık.
Çok üzüleceksin.
Koyu bir kapak.
Çok üzüleceksin bunu bilemediğine.
Of, harbiden üzülecekmişim gibi ama aa, bilemedim. Gelmedi aklıma bir şey. Fantastik bir şey değil mi?
<laughs> Fantastik.
Bir de yayın evi alayım. Yayın evinden belki bulurum.
Tabii canım.
Bu ne ya?
Akıl çelen kitaplar.
Sissoylu!
Evet. <laughs>
At beni bir yerine, ben gidiyorum, hoşça kal. Çarpık Aşk mı?
Evet. Evet.
Aa, yay!
Harikasın.
<laughs> Sissoylu'yu bilemeyip Çarpık Aşk tek de bilmem. Hmm.
Ee, şey, e, çizgi roman, manga.
Beyaz arka plan. Kara Kahya değildir. Onunki çok... E... Kara Kahya mı?
Evet, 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 evet.
Gerçekten mi? Oha! A, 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 A. Ama bu ilk harf. Bir, bir anda aklıma direkt şey geldi. Fredrik Backman geldi ama o mu? A. Endişeli insanlar mı?
Bilmiyorum olabilir. Evet. Evet.
Gerçekten mi? Oha, çok iyi.
<laughs>
Rüzgarın Adı.
Evet.
<laughs> V.
Evet.
Aslında çok tanıdık geliyor renkler enerjisi ama.
Çok sevdiğim, çok sevdiğim bir kitap.
Manga mı?
Aynen.
Manga.
Aynen.
Var demiş yok yer.
Evet. Yes, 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 yes.
Yeah.
Harika.
<laughs>
İlki yazarın isminin baş harfi, ikinci harf kitabın isminin baş harfi.
Tamam. Agatha Christie. Agatha Christie.
Evet. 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 Aynen. O çok bariz de.
O ile başlayan bir kitabı.
Aynen. Evet.
On kişiydiler.
Evet. Yes. Yes.
Yay! Tamam Yasemin, şimdi kapatalım çünkü ben gidip dört beş saat boyunca ağlamayı düşünüyorum Sissoylu'yu bilemediğim için.
Canım benim.